Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sizlerden gelen sorular doğrultusunda yeni videolar çekmeye devam ediyorum. YKS süreciyle ilgili çok gelen sorulardan bir tanesi: ben kimliğimi şu an değiştireceğim veya başvurular bittikten sonra değiştirsem YKS giriş belgemde yeni fotoğrafım çıkar mı diye. Şu an mevcutta hangi fotoğraf ile başvuru yaptıysanız sevgili arkadaşlar, sınav giriş belgenizde de, yani YKS'ye giderken nüfus cüzdanımızla birlikte yanımızda götüreceğimiz sınav giriş belgesi bir de nüfus cüzdanı, ikisini götürüyoruz. İşte o sınav giriş belgesinde o fotoğraf olacak. Şu an hangi fotoğrafla başvuru yaptıysanız, başvurular bitmeden kimliğinizi yenilediniz diyelim. O zaman aday işlemleri sayfanıza girip orada sol tarafta menüde fotoğraf güncelleme var. Fotoğrafınızı oradan güncellersiniz. Başvurunuzu da aynı şekilde güncellersiniz. O zaman fotoğrafınız değişmiş olur. Şunu söyleyeyim. Burada en önemli nokta, bakın YKS'ye girişte en önemli nokta kimlik fotoğrafınızın şu anki size benzemesi. Hani başvuru kağıdında, sınav giriş belgesinde eski fotoğraf olsun hiç önemli değil. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı. Yani eski kimlik veya yeni kimlik fark etmez. O kimliğin üzerindeki vatandaş ile sınava girdiğinde ki vatandaş aynı ise, yani aynı ise derken tabii ki aynı da çok büyük fiziksel değişim yoksa yüzünde, hani aşırı şişmanlama, aşırı zayıflama, işte kelleşme, başörtüsü asla ve asla sorun olmuyor. Gözlük vardı yoktu, yoktu vardı, o da sorun değil. Ama yüzde çok büyük değişimler varsa stres yaşamamak adına sınavda değiştirmekte fayda var. Çünkü ÖSYM bu konuda net, sınava alınmayabilir diyor. Sınav görevlilerine verdiği bu şekilde bir yetki var. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.